Herhalde toplantıyı biraz da böyle gözyaşlarıyla filan seyretmek durumunda kaldım ben.
Ben elektrik bölümü mezunlarındanım. 80 mezunu. Aslında 79'da mezun olmam gerekiyordu. Biraz tembel olduğum için, Yorgu Hocam çok iyi bilir. Bir sene daha kaytardım ama mezun olduğuma da çok pişmanım. Yıllardır okulun hayaliyle yaşıyorum. Buradan arkadaşlarıma, herkese sevgilerimi iletiyorum. Sanal da olsa hepinizi kucaklıyorum.
Bir de Özer Hocam, bir BB almışım sizden. Bir AA borcunuz var.
Öğrencilerimizden çok gurur duyuyorum ve gerçekten Boğaziçi hiçbir zaman bayrağı indirmedi.
Boğaziçi hakikaten insana çok farklı şeyler katan bir okul.
1980 sınıfı değerli mezunlarımız, değerli hocalarımız, 40. yıl mezuniyet törenimize hoş geldiniz. Bu birlikteliğimiz olağanüstü şartlarda gerçekleşiyor. Daha önce hiç alışık olmadığımız, ancak yine de bu değişen şartlarda birlikte olmayı başarabilen bir üniversiteyiz. Dolayısıyla bunun bir parçası olarak da daha önceden planladığımız bu toplantımızı, bu birlikteliğimizi gerçekleştirmek istedik. Eksik olmayın, siz de bu sürece çok değerli katkılarda bulundunuz.
Bugünlerde yaşayanların da muhtemelen ileride bizlerden yani Covid görmüş kuşaklar diye bahsedecekler. Dolayısıyla burada bizim aslında geleceğe ne taşıyacağımız konusu çok çok önemli. Boğaziçi Üniversitesi olarak geleceğe dayanışmayı, yardımlaşmayı, zor günlerde de bir arada olmayı taşımak istiyoruz.
Bugün 40. yıl mezunlarımız ile yeni bir mezunumuzu da buluşturalım istedik. Bu dönem sosyoloji ve ekonomi bölümlerinden çift anadal derecesiyle mezun olacak olan öğrencimiz Cem Yener bizimle birlikte ve kısa bir dinleti yapacak.
Yok ya bir vedayla yeminin hiç bozulur mu? Geçer geçer de izi kalır, İçimde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır. Geçer geçer de izi kalır, İçimde boş bir sızı kalır. Kader yeni birini verse de sen de kalbimin hep gözü kalır. Ah.
Ah.
Çok teşekkür ederim bana yer verdiğiniz için. Umarım mükemmel geçer etkinlik. Öpüyorum hepinizi.
I don't want you to leave, can you hold my hand? Now won't you stay with me? Because you're all I need.
Ve bugün ekran başına toplanabilmişsek, fotolarda kendimizi, arkadaşlarımızı arıyorsak, beraberliklerimizden de keyif alabiliyorsak, demek ki Boğaziçi Üniversitesi'ne bir teşekkür borçluyuz.
Bizde Boğaziçi Üniversitesi'nde öğrenciler paydaştır.
Korona virüsü olayı bunu hızlandırdı. Şu anda yepyeni bir dünya oluşturmak mecburiyetindeyiz. Ve bu yeni dünyayı oluştururken önümüzde iki yol var. Ya insanlığı yücelteceğiz, mutlu bir toplum yaratacağız ya da dünya ciddi bir çöküşe gidecek.
Geçirdiğimiz yıllar zor yıllardı. Ama biz gerçekten barış içinde eğitim sürecini devam ettirdik.
1980 mezunlarımızı sevgiyle selamlıyorum. Ben Amerika'dan 79-80 akademik yılında döndüm ve dolayısıyla akademik kariyerimde sizlerle yola çıktık ve o yolculuk hala devam ediyor.